Merhaba değerli Rüzgar Gayrimenkul takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen ilçesine toplamda 14 kilometre 15 kilometre mesafede bulunan bir mahallemizde bulunuyoruz. Yerimiz 315 metrekare bir arsadır. Arsaya girişimiz tam böyle buradan bu şekilde. Aracımızın bulunmuş olduğu yerden yolu var, resmi yolu var. Köyün hemen giriş kısmında devam ediyoruz. O yoldan direkt yürüyoruz. Burası resmi kadastro yolumuz bizim. Yani bize ve komşularımıza ait olan kısım. Buradan böyle devam ediyor. Tapuda kevgir, ev ve samanlık olarak geçmekte. Sınırımız şu evin, görmüş olduğunuz evin, şu evin sağ tarafından, yani mevcut yerimizden de başlıyor. Tam böyle buradan bu şekilde buradan böyle devam ediyor. Şu görmüş olduğunuz ceviz ağacı bizde. Sınırlar böyle. Şurada eski yıkık dökük bir ev var. Yani bu evin burada yıkılması lazım. Toplam alanı 315 metrekare alana sahip. Ceviz ağacı da bizim sınırlarımız içerisinde. Yan komşularımız var. Gayet güzel, nezih bir arsamız. 315 metrekare alana sahip. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları bulunan. Şöyle gösterebilirim. En güzel tarafı tapuda kargir ev ve samanlık geçmesi. Aracımızın olmuş olduğu yerden aracımızı aslında buraya kadar getirebiliriz. İçeri buraya girebiliriz. İşte buraya otopark yapabiliriz. Hemen bu kısmımızı otopark yapabiliriz. Buraya kendi yaşam alanımızı inşa edebiliriz. Gayet güzel, nezih bir köyde bulunan arsamız. Köy yaşamı isteyenler için ideal. Bizi izlemeye devam edin. Başka bir yerde görüşmek üzere.